Son günlerde AK Parti iktidarının sözde barış diye adlandırdıkları ama gerçekte ülkemizi bölme noktasına götürdükleri çalışmalarına karşılık gelmek üzere başta şehit ve gazilerimizin temsil edildiği dernekler olmak üzere tüm toplum kesimlerine yapacağımız ziyaretlerle bir bilgilendirmeyi kendimize görev olarak görüyoruz. Uygulanan senaryo bir devlet politikası değildir. Okyanus ötesinden verilen talimatlarla yürürlüğe konulan PKK, onun siyasi uzantısı DTP ve AK Parti üçlüsünün yürüttüğü ülkeyi bölme, ülke insanlarını birbirine düşman etme ve ötekileştirme senaryosudur. Bizler Türkiye Partisi mensupları ve Türk milletinin birer ferdi olarak şehit ve gazi analarımızın ellerini öpmek üzere buradayız. Bu nedenle acılarını yürekten paylaşıyoruz ve mutlak surette Türkiye'yi bu hale getiren insanlardan bir gün hesap soracağımızı da burada kamuoyuna saygıyla arz ediyoruz.
Ama Sayın Başbakan orada o çocukların başlarına sarılı olan tane tane öpmeye başlamıştı. Tane tane.
Kısmet.
Baba, acımızı paylaşıyoruz. Allah rahmet eylesin.